Öncelikle burada şuna bakmak lazım. Birleşmiş Milletler'in New York'taki genel kurul toplantıları devam ederken 200'e yakın ülkenin devlet başkanı, hükümet başkanı oradayken Donald Trump'ın gelip burada Erdoğan'ı ağırlayacak olması çok önemli ve verdiği önemi gösteriyor. Bu noktada önemli. Yarın Türkiye saatiyle 18'de, buradaki yerel saatle 11'de Beyaz Saray'da karşılayacak öncelikle Trump. Daha sonrasında Oval Office'te gazetecilerle soru cevap olacak kısa da olsa. Sonrasında da bir çalışma yemeği yenecek. Erdoğan bu akşam buraya gelecek New York'taki toplantıları bittikten sonra ve burada hemen Beyaz Saray'ın sol tarafındaki Blair House'da kalacak. Bu da önemli çünkü Blair House'da ancak başkanların önem verdiği, özel önem atfettiği liderler kalıyor. Erdoğan ikinci kez burada kalacak. Bu açıdan da bu toplantıya ne kadar önem verildiği ortada. Burada ana gündem maddelerinden bir tanesi Suriye olacak. Suriye'nin kuzeyindeki terör meselesinin çözülmesi, Amerikan askerlerinin çekilmesi, oradaki IŞİD teröristlerin, cezaevlerindeki teröristlerin nasıl enterne edeceğiyle ilgili Türkiye'nin bir planı vardı. O plana ne destek verilecek ona bakılacak. Aynı zamanda Gazze ile ilgili Türkiye'nin duruşu belli, Erdoğan'ın duruşu belli, Trump'ın Netanyahu'ya verdiği destek ortada. Bu konuda Erdoğan Trump'ı ne kadar ikna edebilecek onu görme şansımız olacak. Ve tabii bir yandan da Amerikan diplomasisinin dış politikasının önemli ayaklarından bir tanesi de ticaret oluyor ve savunma sanayi yönelik bazı adımlar atılması. Bu noktada F-16'ların Türkiye'nin F-16'larının modernizasyonu ile ilgili önemli mesafeler kat edilmişti. O konuda bir gelişme olacak mı? F-35 programına özellikle CAATSA yaptırımları sonrası dönmesi mümkün olacak mı?